Gençler merhabalar. Ee, en son bir manyetik alan sorusu çözmüştük. Ee, o soruyu destekleyici olsun diye. Ee, benzeri iki bin on dört yılında çıkmış. Bir tane daha aldım. Soru şu. E, hemen başlayalım. Kütlesi M olan bir avize işte L uzunluklu bir telde şekil birdeki gibi duruyordu. Telden I akımı geçince içeriye doğru bir manyetik alan var. Ee, şekil ikideki konumu almış. Sana diyor ki ilk duruma göre ne kadar yükseldi? Şimdi bir önceki soruya benziyor. Şimdi şekil ikideki gibi yükselmiş ve dengeye gelmiş. Şimdi bizim burada bir denge koşullarını yazacağız. Ve geometriden gelen denklemler olacak. Sonuca varacağız. Şimdi bir kere burada e, benim problemim şu oldu ilk başta. Şimdi burada bir yay var. E, bu yayın merkezi nerededir? Yani tam şu yatay hizada mıdır? Yoksa biraz yukarıda mıdır? Biraz aşağıda mıdır diye düşündüm. Fakat şu M kütleli cisim, şurada bir M kütleli bir cisim var. İp gerilmesi yukarıya doğru olmalı. Çünkü bu cismin aşağı doğru bir M G ağırlığı var. Yani şu ipin teğeti yukarıya doğru olmalı. Yani şöyle olmalı. O halde tam o şu yatay hizada olmalı ki çap uzunluğuna dik olacak. O yüzden kütle merkezinin burada olduğu sonucuna vardım. Şimdi ve şurada dedik teta kadar açı yapsın. Şimdi bir kere bana sorulan şey ne? Şu e, dilimin yarıçapına R dersem. Şimdi bu adam tavandan L kadar aşağıdaydı. Şimdi ise şurası R sin teta. Tavandan R sin teta kadar aşağıda. Yani bir kere bana sorulan şey e, yükselme miktarı ya da H da diyebilirdim. L eksi R sin teta. Bunu bir kenara alalım. Bana sorulan bu. Hatta şu şurayı şuradan bir silelim. Bu çok kalabalık yapmasın. Değil mi? Şimdi devam edelim. Artık denklemleri oluşturacağım. Cisim için denklemi yazdık. Peki bu işin geometrisi nasıl hocam? Telin kendi boyuna L dedim. O halde şuradan gelen radyan cinsinden yazıyorduk. L dediğim şey e, R çarpı teta'dır. Bir kenarda dursun. Bu bir nolu denklemimiz. Başka ne yazılabilir? Mesela şu uzunluğa x dersem Ee, burada bana bu x uzunluğu lazım olacak. O halde şu teta'yı şuradan bir dik çakalım. Geometriyi çok boğmayayım, şu lazım değil bana. Şuradan bir dik çakalım ve o x'i tanımlayalım. Şuralar teta bölü iki, teta bölü iki ayrıldı. Şurası da r bölü iki, r bölü iki ayrıldı. Yani şu üçgende sin teta, daha doğrusu sin teta bölü iki, e, x bölü iki, r bölü iki demişim ama şuralar x bölü iki idi değil mi? E, pardon. Şuralar x bölü iki idi. X bölü iki, x bölü iki ayırmıştık. O zaman karşı bölü hipotenüsten şu denklemi de buldum. Tamam. Hatta cisim için denge koşulumuz belli. T eşittir M G'dir. E bir de hocam tel için dengeyi yazalım. Mesele bitiyor zaten. Yani şimdi burada şu oluyor. E, bu tel bu cisme şu tarafa doğru bir kuvvet uyguladı. Bütün açı teta olunca şu yay uzunluğu da teta. O halde teğet kiriş mi diyorlar? Ne diyorlar buna? Şurası açı olarak şurası teta bölü iki. Buradan mesela duvara uyguladığı bir kuvvet var. E, o açı da teta bölü iki. Hmm. Yani hatta o yayı alalım. Şöyle bir yay o. Şu uzunluk x. Hatta bu yay cisme şöyle bir kuvvet uyguluyorsa cisim de bu yaya şöyle aşağı doğru bir kuvvet uyguluyor. Aynı kuvveti. Hatta bu yay duvarı bu şekilde çekiyorsa duvar da bu yayı şu tarafa doğru çekiyor. T değeriyle. Ve burada şu açı teta bölü iki idi. Uzattığımda şu açı da teta bölü iki oluyor. Yani şurası da teta bölü iki. Ve burada da uzatayım. İç ters açıdan şurası da teta bölü iki oluyor. Yani şunu uzatırsam şu açıda hocam teta bölü iki. Tamam. Ve biz burada diyorduk ki bu tele işte her bir parçasına bir kuvvet uygulanıyor ama total kuvvet nedir dersek bili B'yi dik uzunluğu alıyorduk, X diyorduk. Tamam. O halde bu tel için şu T'leri de ayırdığımda bir şöyle T sin teta bölü iki var. Bir de burada T sin teta bölü iki var. Yani iki T e, şuraya olacak orası. iki tane T sin teta bölü iki eşittir bir. Onun da denklemi bu oldu. Evet, umarım burası anlaşıldı. O halde zaten denklemleri oluşturduk. Şimdi artık birinci, ikinci, şu üçüncü denklem ve dördüncü denklemden yürüyeceğiz. Biraz daha alalım. Yan taraftaki boşlukta artık işlemimizi tamamlayalım. Şimdi Hatta şu olsun. E, T yerine M G yazayım. iki M G sin theta bölü iki eşittir B çarpı I çarpı X yerine iki R sin theta bölü iki yazalım. Sin theta ikiler gitti, ikiler gitti. Biz buradan M G eşittir B çarpı I çarpı R gibi bir şey bulduk. Değil mi? Peki bana ne soruluyordu? Ben bana sorulanı bir yere yazmıştım ama. Neyse, o gitmiş. Bana sorulan şu. Ha, şuraya yazmışız. L eksi R sin teta'ydı bana sorulan. Yani bize sorulan şey L eksi R sin teta'ydı. Yani L eksi R yerine M G bölü B yazalım. Çarpı sin teta. Hatta bu da L eksi M G bölü B çarpı sinüs teta yerine de değerini yazalım. Yani L bölü R yazalım. Tamam. L eksi M G bölü B çarpı sinüs L bölü R'yi zaten burada M G bölü B olarak bulmuştuk. Yazıyorum. M G bölü B. B'yi de yukarıya atayım. Yukarısı bir olsun. Ee, ve böylece sinüs bir bölü M G oldu. Bize sorulan cevaba ulaştık. Ee, biraz dağınık gitmiş olabilirim ama zaten aynı soruyu daha önce de çözmüştük. Ee, bence bu sefer tam anlamıyla olmuştur. Ee, görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.